Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Değerli dostlar, biliyorsunuz E T S ikinin yeni bir sürümü çıktı. Beta olarak çıktı bir sürüm. Ee, dolayısıyla e, çoğu kişide şu anda hala bir kırk üç var. Peki ben bu bir kırk üçü nasıl bir kırk dört yapacağım? Ee, bunu yapmanın yolu nedir? Nasıl yapılır? Şimdi bu videoda sizlere onu anlatacağım arkadaşlar. Onu ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Basit bir şey var zaten. Basit bir anlatım şekli var zaten. Ee, ben biraz üzerine basa basa anlatacağım ki e, aklınızda soru işareti kalmasın. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sağ alt köşede bir kırk üçte şu anda bak sürümü burada yazar. bir kırk üç. Yani bir kırk üçte şu anda. Şimdi e, Steam'e giriyoruz arkadaşlar. Oyunu indirdiğimiz yer var ya, Steam. O uygulamayı açıyoruz. Tamam mı? Steam'e geldik. Kütüphane bölümüne geliyoruz ve bur-, burada E T S ikiyi buluyoruz. E T S ikiye geldikten sonra E T S ikinin üzerine sağ tık yapıyoruz. Sağ tık. Bak burada bazı şeyler geldi. İşte, e, koleksiyona ekle, favorilere ekle, yönet, masaüstü kısa yolu ekle falan filan. Bizim bunlarla bir işimiz yok. Biz burada özellikler diyeceğiz. Özellikler diyoruz. Burada gelen yerde görmüş olduğunuz gibi betalar var. Bak burada bir daha yapıyorum. İyi bakın. Sağ tık, aşağı geliyorum. Özellikler. Burada da betalar. Beta olayına geleceksiniz. Şimdi bu betaların amacı nedir? Şimdi değerli dostlar, bu betalarda oyunu istediğiniz sürüme çekebilme gibi bir şansınız oluyor. Oyunu bir otuz dokuza çekersem ne olur? Sürümü şu anda bir kırk üç, güncel sürüm bir kırk üçtür. Beta olarak geldi bir kırk dört, tam sürüm değil yani. Ee, bir otuz dokuza sürümü çektiğim anda orada kalır arkadaşlar sürüm. Artık güncellenmez. Burada geliyorsunuz, burada hiçbiri var ya. Bak burada bir dünya şey var. Bir dünya sürüm var. Bir yirmi altı var ta. Bak bir yirmi altı var ta. Bir yirmi iki var. Ya buradan istediğiniz sürümü alabilirsiniz. Bakın bir otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz falan filan diye gidiyor işte bu. Şimdi bunun mantığı nedir? Ben mesela bir yirmi ikiye aldığımda oyun bir yirmi iki sürümüne iner ve bu sürümde kalır. Ta ki siz bu oyunu son sürüme almak istiyorsanız burada gelip hiçbiri yapana kadar e, bu oyun bir yirmi ikide kalır. Hiçbiri yaparsanız oyun ne zaman güncelleme alırsa otomatikman güncellenir. Hiç bakmanıza bile gerek yok. Mesela açtığınız bilgisayarı hemen Steam'de otomatikman güncelleme başlar.
Hiçbirinin mantığı budur. Eğer mesela burada bir kırk üçü alırsanız bir kırk üçün üzerine çıkmaz. Dolayısıyla gelecek güncellemelerle bir kırk üçün üzerine çıkmayacaktır. bir kırk üç, bir kırk dört, bir kırk beş diye gitmez. Şöyle gider. bir kırk üç nokta sıfır nokta üç, bir kırk üç nokta sıfır nokta altı güncellemeler bu şekilde gider. Yani bir kırk üç sürümünün içerisinde de bir dünya güncelleme vardır. Bu güncelleme mantığını anlatıyorum şu anda. Yani bu işlemi yapmak aslında çok kolay. bir kırk dördü almak çok kolay da güncellemenin mantığına da e, hakim olun istiyorum. Ondan sonra geliyorsunuz buraya. bir kırk dört var bak burada. Beta bir kırk dört. Bunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bakın güncellemeye başladı. Ee, şu anda güncellemeyeceğim ben. bir kırk dört sürümünü alacaktır. Tabi bu beta olduğu için yeni gelecek güncellemeye geçemezsiniz arkadaşlar. Böyle bir sorun da var. Onun için yeni gelecek bütün güncellemelerden e, haberdar olmak için ve güncellemelere otomatikmen oyunun geçmesini istiyorsanız, tam sürümlerden bahsediyorum. Buradan özellikler diyorsunuz. Betalar bölümünden hiçbiri yapıyorsunuz. Hiçbiri olduğu zaman otomatikmen güncellenir, otomatik kalır arkadaşlar. Ama işte bir kırk dört beta'yı denemek isteyenler için de yaparsınız. Şurada bir kırk dört olanı seçiyorsunuz ve bir kırk dört sürümünü almış oluyorsunuz arkadaşlar. Videonun sonuna geldim. Umarım anlamışsınızdır.